Ve tabii konuşma terapileri de işe yaramadığı için zaten insanlar bunun spiritüel bir bağır falan olduğunu düşünüyorlar. Yani buna da karşı değilim. İnsan spiritüel bir canlı ve bence hepimiz birbirimize ders vermeye geldik ve tanıdığımız bütün insanlar da bize ders vermeye geliyor tabii ki. Ben de buna inanıyorum. Ama olay o değil. Yani bakış açısı bu şekilde sizi bir yere vardırmıyor. Bilinçaltı düzeyde anne veya baba bir tanesinden hala çok ciddi boyutta alacaklı olan insan, duygusal olarak alacaklı olan insan. O zaman bu duygusal ihtiyacını örtüp üstüne yıllar boyu en sonunda bir noktada tekrar bir ümittir canlandırmak istediği zaman egoyu aşık olur. Ve aşık olduğu kişi aslında bir anne ve baba gölgesidir ve de kardeş.